Hepinize selamlar arkadaşlar. Merhabalar. Bugün burada CSGO'nun OBS'te vermiş olduğu siyah ekranın çözümünü göstereceğim bu videoda. Çünkü ben de birkaç gün öncesine kadar bu sıkıntıyı yaşıyordum ve benim şu an biraz sonra size videoda göstereceklerimle bu sorunu çözdüm ve sizlerin de bundan faydalanmasını istiyorum. Umarım sizlere de bir çözüm yolu olarak bu video işinize yarar. Evet, bunun için öncelikle Steam hesabımızı açıyoruz. Kütüphaneye geliyoruz. Buradan CSGO özellikler kısmına tıkladıktan sonra buradan betalar kısmına gelerek 1.37.5.9 olan betayı seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra yerel dosyalara gelip yerel dosyalara tuş özellikler dedikten sonra buradan uyumluluk kısmından bu programı yönetici olarak çalıştırı seçmeniz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra uygula veya tamam dedikten sonra kapatıp aynı zamanda OBS Studio'yu da yönetici olarak çalıştırırsanız çok daha verimli sonuç elde edebilirsiniz. Umarım işinize yarar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizi Twitch ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.